Değerli izleyicilerimiz, ilk 6 aylık enflasyonun belli olması sonrası SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin de zam oranı belli olmuş oldu. SSK ve Bağ-Kur emeklileri Temmuz maaşlarını %5.75 zamlı alacaklar. Bunun yanında SSK ve Bağ-Kur'dan ölüm aylığı alanlarla birlikte sürekli iş göremezlik geliri alanların da maaşları zamlı olarak ödenecek. İlk 6 aylık enflasyon oranı emekliler dışında 65 yaş aylığı alanların da maaşlarının artışında etkili oluyor değerli izleyicilerimiz. 65 yaş aylığı memur maaş katsayısına endeksli. Tekrar ediyorum. 65 yaş aylığı memur maaş katsayısına endeksli. Memur maaş katsayısı da Temmuz ayında ilk 6 aylık enflasyon oranında güncellenecek. Maliye Bakanlığı tarafından memur maaş katsayısının ikinci 6 ay için güncellenmiş rakamı henüz yayımlanmadı. Bu nedenle 65 yaş aylığındaki net rakamı şu an için söylememiz mümkün değil. Ancak memur maaş katsayısındaki artışla birlikte 65 yaş aylığı yaklaşık %5.75 enflasyon oranı var biliyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Buna göre tahminen yaklaşık olarak 65 yaş aylığı 711 TL olacak. Bu şekilde 65 yaş aylığı 672 TL'den 711 TL'ye yükselmiş olacak. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ederim. Katıl butonuna basarak küçük de olsa destek veren tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Abone olan, beğenen, videomuzu paylaşan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.